Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bugünkü dersimiz iki üstün. İki üstün en sesi verir. Harfin üstünde olursa, örneğin şimdi gösteriyorum. Bismillah. İ, zen, e, b, den. Burada Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman bu iki üstünler duraklar da gelecekler. O zaman durak da geldiği zaman buradaki okunuş şöyle olur. Ebe, da. Geçiş yapılırsa ebeden, durak varsa duracağımız zaman da ebeda diye tekip dururuz. Meselen, ra, ga, den, ga, di, ran, a, li, men, ra, hi, men, ke, bi, ran, di, nen, nu, ran, na, ra. Burada nunun önünde elif var. Bunu bir elif seçeceğiz. Na, ra. Buradaki iki üstünlerin önlerinde bakın elif var. Bu elifler yukarı doğru uzatılır. Geçişlerde, duruşlarda, geçişlerde devam ederiz. Ama durduğumuz zaman tekip dururuz. Nara diye durak olduğu zaman burada iki üstün tek üstüne düşer. Tekip durulur. Mere da azaben e li men ki ta ben ka li len. Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize en kısa surede Kur'an-ı Kerim okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.